Herkese merhaba. Betül, bugün ne oynuyoruz?
Bugün ateş ve su oynuyoruz.
Ateş ve su. Sen ateş mi olacaksın, su mu olacaksın?
Su.
Tamam, o zaman ben de ateş olayım. Hadi başlayalım. Hangisinde oynayacağız? Aa, zaten şu anda sadece yaprak açık.
Tamam, bunu yapalım.
Forest. Orman. Hadi başlayalım o zaman.
Tamam, first ormandan başlıyoruz. <gasps> Kıta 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 kıta. Hadi gideceğim. Kıta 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 kıta. Gıdı gıdı yapacağım. Böyle kıta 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 yapıyor.
Dikkat et. Ay, ben düştüm. Tamam, baştan. Devam edelim.
Gıdı gıdı yaptı.
Gıdı gıdı yapma. Devam ediyoruz.
<laughs> Hayır, ben gideceğim. Of. Bu sefer de ben <laughs> ya yanlış düğmeye bastım.
<laughs> Düştün. Dikkat et. Dikkat et. Yanlış düğmeye basma. Haydi çabuk.
Laptop'tan oynamak birazcık zor.
Yeşil suya da düşme. Çabuk ol. Çabuk. Bakalım kim birinci olacak. Çabuk.
Ben
Asansöre bas sen. <laughs> Hadi gel, bekliyorum seni. Bırak.
<laughs>
Hadi gel. Hadi gel, bu taşı beraber gitmemiz lazım.
Hadi. Hadi. Hayır, ben git ben. Ben gideceğim önce. Hayır, ben gideceğim önce. Ben öndeyim, ben öndeyim. Hayır hayır.
<laughs> Geçtim seni.
<laughs>
Bakalım.
Aa, 3 saniye, 5 saniyede yaptık.
Evet. Şimdi diğer bölüme geçelim.
Hı hı. Bu ben gideceğim ilk önce, la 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 yaptık. Ay! <laughs> Yine suya bastım.
Hadi. Ama dikkatli ol.
Bu sefer başaracağım. Bu sefer yanarsam kapatacağım, tamam mı? Hop. Ya ama söz vermiyorum.
Sakin ol. Sakin ol lütfen.
Söz vermiyorum.
Hadi çabuk.
Bu sonda mı baba? Bunda da olursa olmadı. Bazen
Bekle beni. Ama ben nasıl oradaki kırmızı şeyi alacağım? Niye hemen erkenden bastın?
<laughs>
Ben daha yukarı tekrar çıkamam ki.
öyle yapacaktık zaten.
Hadi arkasına geç. Kayanı bakalım turu geçebilecek miyiz?
Ben burayı iyi biliyorum. Şöyle yapıyorum. Sonra böyle.
Hiç de iyi bilmiyorsun. İyi bilseydin onu arkasına geçmeyeceğini bilecektin.
Hop. Bak böyle.
Çabuk gel.
Geleceğim. Ay sen gitme oraya.
Hayır dur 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 dur. Oraya gitme. Orası senin değil. Ben gideceğim kapıma. İlk önce ben gittim.
<laughs> Eyvah, ben düştüm.
<laughs> Görmedim.
Baştan oynayacağız mecburen.
Bir daha yenersen baba kapat diyeceğim.
Dikkat et, sakın düşme. Benim gibi. <laughs> Sakın bunu açma kapıyı, kapat.
<laughs>
Tamam, şimdi açabilirsin. Hadi al kayayı oraya koy çabuk.
Beni çok güldürüyor.
Geri gel. Ha, çok gittin. Biraz geri gel.
Bana ne, bana ne.
Hadi gel.
Doğut.
Mor düğmeyi aç.
Mor düğme, tamam. Ben gideceğim kapıma.
Teşekkür ederim.
İlk önce ben. Tamam, orası senin değil. Kaç defa diyeceğim. Ama benim kafamı karıştırıyor.
Niye sen kendini oyuna vermiyorsun, başka şeylere ilgileniyorsun?
Tamam, bu seferki başka şeylere ilgilenmeyeceğim.
Çabuk ol, bu son şansın.
Tamam. Ben sudan giderim.
Hadi çabuk ol.
Dans ettik değil mi?
Hadi bu çok basit bölümü geçemiyoruz ya. Ne yapıyorsun? Birazcık kendine gel. Hadi.
Kendime geldim.
Hadi çabuk ol. Çok bırak ve geri gel.
Diğeri gibi yapmadım. Sen orada kal.
Çabuk çabuk çabuk.
Ben gittim ilk önce.
Dikkatli ol. Öyle ben gideceğim diyorsun. Düşüyorsun suların içine. Dikkatli ol.
Ben kapıma gideceğim. Ben gittim ilk önce. Ya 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 ya.
Bravo.
Burayı başardık. Hadi devam.
Devam edelim.
Oo.
Bu ne?
Hemen de buraya geldim. Yanıyorum. Yanıyorum. Yardım et. Yardım et bana. Bana yardım etsene.
Ama birazcık da sakin ol lütfen.
Bana yardım et. Sakin olamam.
Atla.
Ah. Ya.
Atla, yanıma gel.
Ah.
Dikkatli ol. Çok güzel. Bekle orada. Beklemen lazım. Gel şimdi.
Ah. Az daha aşağı düşüyordum.
Hadi gel yanıma.
Ah. Ah, burası çok sıcak. Kontrollerimi arttırıyor.
Bekle orada.
Ay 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 ay, çektirme. <laughs>
Nereye? Oraya niye geldin ki? Ben sana üzerine sana taş getiriyordum.
Hop.
Ama sen acele ediyorsun. Acele edersen başaramayız.
Çok komik.
Sensin komik.
Sensin komik. Sensin komik.
Hadi atla üzerine.
Atlayacağım. Ah. Hadi.
Gel yanıma.
Ah. Geldim. Ah diye geldim. Ah.
Gel.
Hadi atla.
Medin.
Hop.
Ah!
Ne kadar zor bir oyun. <laughs> Bekle orada.
<laughs> Kurtar Taşı getir bana.
Orada bekle. Bekle beni. Getiriyorum.
Tamam.
Biraz daha getireyim. Bir dakika.
Ortaya gel.
Heh, evet, atla şimdi taşın üstüne.
Aa, tamam.
Üste atla.
Aa, <laughs> niye çok atladım? Bu ne?
Ama çok atlıyorsun. Dikkat et.
Çok atlıyor benimki. Ben çok şanssızım.
Hadi bak. Artık geçmemiz lazım bölümü.
Basit bir bölüm değil mi?
Tabii.
Niye basit bir bölüm?
Atla.
Atladım.
Gel yanıma.
Geldim.
<laughs> Ne orada bekleyecektin, niye yanıma geliyorsun?
<laughs> Orada unuttum. Şöyle yapıyor ya. Beni kurtar. Buradan lütfen beni kurtar. Buradaki her şeyi sen yapmalısın baba.
Atla.
Baba.
Gel yanıma şimdi.
Buradaki her şeyi sen yapmalısın.
Bekle orada. Bekle orada, bekle.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Biraz sabret.
Buradaki her şeyi sen yapmalısın.
Zıpla. Gel yanıma. Bekle. Ben sana şimdi taşı getireceğim, bekle.
Taşı getir. Tam buraya getir. Şöyle yapmayacağım.
Bekle, dur, bekle.
Tamam.
Tamam, atla şimdi taşın üstü, sonra üstü atla.
Hoppala.
Heh, tamam.
Hoppala atladım. Çıkayım mı buraya?
Bekle dur. Şimdi bakayım ben bir karşıya bir geçeyim. Ben sana...
Ben buraya çıkayım mı?
Heh, sen orada çık, bekle orada. Ben sana taşı şimdi göndereceğim buraya.
Yoksa... Ha! Ben gittim ilk önce.
Çık yukarı. Tamam.
İlk ben kapıma gittim.
Tamam. Bakayım zamanında geçebildik mi? 1 dakikadan az. Oo, 5 dakikadan bahsediyorum. Onu da bitirdik.
Ama yine de şanslıyız.
Hadi bu bölüm daha oynayalım.
Tamam. Burayı yine mi?
Bekle orada. Bekle orada. Bekle. Sana kapıyı açıyorum sana.
Kafama vuracağım.
Gel.
Baba üçüncü
Koş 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 koş. Bekle orada. Bekle orada. Üstten çıkacaksın. Üstten.
bunun sonraki bölümü ne oynayalım mı?
Bir dakika dur. Bir dakika şimdi.
Ah.
Ama dikkat et, sen başka tuşa bastın galiba. Kapattın oyunu. Gel aşağıya.
Hadi.
Çık yukarı. Gel oradan aşağıya. Bekle şimdi orada, bekle.
Burada mı?
Evet, aynen orada bekliyorsun. Ben şimdi topu nereden şey yapmam lazım?
Ben oraya gelebilir miyim?
Oraya.
Gelebilirim mi?
At topu oraya.
Attım.
Tamam. Geri gel, geri. Heh. Yine maviden aşağıya.
İndim. Ben.
Gel şimdi devam ediyoruz. Bekle beni. Sen nereden geçeceksin? Sen bırak. Ha bir dakika.
Bırak. Ben buradan atlayamam ki.
Bekle bekle. Ha tamam, bekle beni. Bas mavi, bas mor düğmeye.
Hadi gel. Bitirdik oyunu. Çabuk.
Ben gittim ilk önce, bana ne? Bunun sonrakini de oynayalım, ne olur.
Hadi bir tane daha oynayalım. Ama tekrar tekrar mı oynasak? Neyse devam edelim.
Burada insanın her zaman sen aşağı inme, sen ar.
Şimdi ben bekliyorum. Hadi sen çalış biraz.
Hayır sen bekle.
<laughs> Sen çalış biraz hadi. Bassana beyaz düğmeye.
Bunu
Beyaz düğmeye basar mısın? Arkanda kaldı beyaz düğme.
tamam.
Lütfen. Teşekkür ederim.
Tamam, atla oraya.
<laughs> Olmadı.
Ya
Tamam.
sen çok komik.
Şimdi başaracağım.
Bir daha yoksa oynamam, tamam mı? Yok, hayır sen orada kal.
Hadi. Bas beyaz düğmeye.
Düşeceğim diye korktum ya.
Getir o taşı tam ortaya.
Bu kadar yeter mi?
Tamam yeter yeter.
Ah tamam. Ben de geleceğim. <laughs> Gelmeyeceğim.
Hadi sana kapıyı açtım, çabuk ol.
Ben gittim ilk önce.
Ha. Bu bölüm basitmiş, tamam.
Ama bu çok basit olduğu için baba bunu geçiyoruz.
Evet. Hemen geçelim.
Bu basit olanları, aa bu da basit.
Tamam. Hadi bekliyorum seni.
Neredeyim? Bak bize yardımcı oluyor baba o, biliyor musun?
Hı hı.
Bak biz gittikçe o yakınlaşıyor. Çık.
Dur, orada kaldım, çabuk.
<laughs> Sıkıştı.
<laughs> Sıkıştım ben orada. Şimdi kapat. Bas.
Kafanın üzerinde gel.
Abi tekrar yeşile. Sen niye aşağı indin?
<laughs> Ay çok güldüm. Ay çok komik.
Sen çok gülüyorsun. O yüzden seni hemen şimdi cezalandırmam lazım.
<laughs>
Çıkamıyorum. Sen yukarı çık, bana taşı atman lazım.
Atacağım.
Tamam, sakin ol. Dikkatli ol. Hadi sıra sende.
Baba bunların tipleri çok komik. Baba karakterlere gülüyorum. Karakterler çok komik. Sen de olsun.
Ben şimdi oyunu bitireyim, sen gör gününü bak.
Babası. Hayır ben. Hayır ben. <laughs> Ben mi?
Gel, ben burada sudan nasıl geçeceğim ben? Koş, bana yardımcı olman lazım. Orada düğmeye bas.
Sarı düğme nerede?
Yukarıda yukarıda, en solda. Bas ona. Bas ve beni bekle orada. Bas, bırak düğmeyi.
Of, oyunu ben bitireceğim.
<laughs> Hayır, ben bitireceğim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Bu da çok basitti.
Evet, tamam, bu kadar yeter. Sonra tekrar oynarız.
Ya. Of, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Oh.
Bay bay.